yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir Serdar Ali Çelikler, Habertürk. Transfer hataları ve kibir abidesinin takıntıları. Zorlu bir deplasman derbisinden bir başka zor deplasmana gidiyorsunuz. Topu ayağına aldı mı iyi oynayan takım zihniyetiyle derbide oyun üstünlüğünü almışsınız. Burada da o top yapabilen klas ayaklardan üçü sahadaydı, Mesut yoktu. Ama işte o olmayınca yapılan tercih de Rossi olunca bu kez istenilen top bizde kalsın oyunu tam olamıyor. Rossi önüme top isteyen bir oyuncu. Berisha'da asla ve kata santrofor olmayınca önde top tutamıyorsunuz. Böyle olunca yani önde top tutamayıp rakip alanda sürekli top kaybedince orta alandaki isimler de yoruluyor. Oysa Ferdi tercih edilebilirdi ön alanda. Top tutmaya yardımcı olurdu. Tabii doksan dakika boyunca ön alanda hiç ama hiç olumlu bir hareket yapamayan Berisha ile on kişi oynandığını da belirtelim. İşin aslı otuz bir Ağustos'a kadar bekleyip son gün fırsat diye Berisha ve Meyer'i getiren zihniyette sorun. Evet, katılıyorum. Yani bu zihniyetin değişmesi lazım bir şekilde. Bir de Pelkas var. Fenerbahçe bu oyuncu ile ilgili karar vermek zorunda. Ya Pelkas gerçekten geçen sene o kadar iyi oynarken bu sene bu kadar kötü oynaması çok garip. Bence hala teklif varsa satılmalı. Yani bence de. Hatta teklif varsa direkt elimle gider bırakır gelirim yani uçakla. Bu sezon hiç yok. Dahası oyuna girdiğinde sürekli rakipten oynuyor. Özetle kadro yetersiz. Enner'den başka santroforunuz, Gustavo'dan başka orijinal kesiciniz yok. Yani evet. Elbette hücumda hiçbir şey yapamasa da savunmayı beceren, takımı bozmayı başaran takıntılı bir hoca da bu sonuçlardan ayrı tutulamaz. Durup dururken üçlüye dönmenin ne manası vardı? Bir Allah'ın kulu da şu Vitor hocaya hocam sen üçlü diyorsun da bu bildiğin beşli oluyor. O zaman merkez daha da zayıflıyor. Ne alaka şimdi Novak'ın çıkışı? Atilla giriyorsa Novak da sol iç oynar. Orta merkezi tutarsın. Ne demeye beşliye dönüp orta merkezi iyiden iyiye boşaltıyorsun diye sormuyor. Ya da soramıyor tabii ki. Sormayınca da kibir abidesi kafasının dikine koalisyonu bozuyor. Yani o koalisyonun olmayacağı belliydi hacı zaten. Fenerbahçe Konferans Ligi'nde devam edecek. Burada da biraz olsun ilerlemek istiyorsa mutlak santrofor ve orta merkeze takviye yapacak. Ha bu kur ile nasıl yapacak derseniz, yani kur olmuş on üç lira, euro olmuş on beş lira. Onu da son güne kadar bekleyeceğiz. Son günlerde ne fırsatlar çıkacak göreceksiniz diyenler düşünecek. Yani Ali Koç. Yani çıkmadı kanka fırsat zaten. O belliydi. Tabi dünyanın en iyi iki transferini de alsanız, kibir abidesi takıntılının beşli hastalığına çözüm getirmezseniz boş. O da doğru. Devre arasına kadar ligde Serdar Dursun ve Enner Valencia'dan başka santroforun da oynamaması lazım. Evet yani Berisha'dan olmadığı Ya da olmayacağı belli şu an için. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi bir Serdar Ali Çelikler, Habertürk. Zorlamanın manası yok. Evet. Yani hemen başta söyleyeyim, bence de yok. Fenerbahçe zaten ligi Alanya maçında havlu atmıştı. Galatasaray derbisinden sonra çok rahat çıkacağı grupta Avrupa Ligi'ne veda etti. Haftalardır makul hedef kupa diyorum ama artık Beşiktaş'ta Galatasaray'da o hedefe kilitlenecek. Maçı anlatmaya pek de gerek yok. Vitor Pereira'nın deyimiyle fake star, Mesut Özil'in geberik halleri geri pasına da yansıyınca kim Vitor Hoca'nın kompleksi nedeniyle kesik yiyen Atilla'nın yerinde sol stoperde hareketlenemeyince, e belki de henüz iyi kaleci olmayınca basit bir gol yedi Fener. Sonra uğraş ki çıkarasın. Takımın bana göre çok az sayıdaki yıldız oyuncularından olan İrfan nefis kesti. Serdar Dursun Göztepe kalecisini avladı. Galatasaray maçında orta sahadan beşlik yiyen Eğri Bayat, Trabzonspor maçının son saniyesinde gol atmaya ceza sahasına gitmişti. Fener maçında da Şampiyonlar Ligi müsabakası gibi oynadı. Hem bu Eğri Bayat'ı hem de Belözoğlu kalsa ve yüz bin euro daha verilse Fenerli olacakken aniden Fener düşmanı olan Atakan'ı eminim Fenerbahçeliler not etmiştir. Tabi onlar kadar Fener'e zarar veren birisi de kibir abidesiydi. İrfan'ı oyundan aldı ve o da haklı olarak böyle bir şey olabilir mi diyerek başlayan ve haklı olarak doğru bir sinkaf etti. Yani ben olsam ben de öyle derdim herhalde. Hakikaten böyle bir şey olabilir mi Anka kuşu? Maç boyu hiç ama hiçbir şey yapmayan, gebelik Mesut'u çıkaramayan, Max Meyer'i sahada tutan, Rossi'den ne olursa olsun vazgeçmeyen, aslen Türkiye'yi de Fenerbahçe'yi de pek sallamayan bu hocanın devam etmesi zorlamak demektir. Zorlamaya da gerek yoktur. Zaten evet artık olmayacağı belli. Seneye devam etmenizin mümkün olmadığı bu hoca yerine Ocak ayında gelecek yılda takımı emanet edeceğiniz bir hoca getirilirse daha doğru olur. Hoş, sadece Vitor Hoca değil, zorlanmaması gereken bir de dünya yıldızı Mesut Özil'in durumu var. Keşke bir hata yapıp <laughs> Barcelona alsa. <coughs> Yani maalesef katılıyorum. Maalesef. otuz Kasım iki bin yirmi bir Mehmet Demirkol, fanatik. Pereira'nın dengesi dağıldı. Fenerbahçe'ye kontra oynayabileceği imkanları tanıyorsan sorun yaşıyorsun. Dünkü gibi çekilip beklersen Fenerbahçe pozisyon bulsa da kolay kolay atamıyor ve zor buluyor. Ve sonunda sana bir şans mutlaka geliyor. <laughs> Evet, aynen. Mutlaka birkaç pozisyon veriyor Fenerbahçe. Yani net gollük. Yeter ki ilk golü yeme. Dün ilk yarıda üretim yok, şut yok. Bunun sebebi üçlü savunma değildi. Dörtlü de değildi. Bunun ilk sebebi bitmek bilmeyen rotasyonda olgunlaşamayan oyuncular ve oyun. Buna karşı tez olarak birçok örnek verilebilir. Misal Tuchel'in de Chelsea'de bu yıl on üç maçta on üç farklı on bir oynatması gibi. Ama burada durum farklı.
Derme çatma oyun. Bu yıla Fenerbahçe standardında formla başlayan oyuncu sayısı en fazla beş. Tamamı geri dönüş yapması ya da gelişmesi gereken oyuncular. Çok değerliler ama çok gelişmeliler. Bunu bu oyun strateji şablon rotasyonuyla gerçekleştirmek zor. Bence imkansız. Kriz çıkıyor ama iyi oyuncular maç içinde bir yolunu buluyor. Dün Mesut İrfan Ferdi üçlüsünün yaptığı gibi. Bunu da beş değişiklik paramparça ediyor. Derme çatma ezberlenmemiş doğaçlama bir oyunu bu kadar değişiklikle uygulamak zor. Huzur olmadan olmaz. İkinci ve daha önemli sorun ise daha önce de yazdığım gibi güvensizlik. Fenerbahçe huzurunu çok uzun bir süre önce kaybetti ve bunu bulamıyor. Üçlü ve Mesut üzerinden oluşturulan baskı hocanın bozulmaya zaten fazlasıyla yatkın olan dengesini dağıttı. Böyle olunca son dört sezonda oynadığı doksan altı maçın sadece yüzde kırk yedisini tamamlayabilmiş olan İrfan Can oyundan çıkarılırken Mesut'a ben böyle bir şey görmedim diyor. Evet, sahanın en iyisiydi ama plan, huzur, dirayet bunlar olmadan olmuyor.